I do like that
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ister ana yemek, ister meze olarak tüketebileceğimiz çok basit ama bir o kadar da leziz zeytinyağlı bezelye yapıyorum. Yarım kilo iç bezelyemiz için yemeklik doğradığım bir kuru soğanı, bir diş sarımsağı, minik doğradığım havucu, bir çay bardağından biraz az sızma zeytinyağı ile 3-5 dakika solduruyorum. Solan soğanların üzerine bezelyeleri aktarıyorum. Tatlandırmak için bir tatlı kaşığı tuzunu, zeytinyağlı yemeklerde mutlaka kullandığımız bir tatlı kaşığı şekeri ve bir yemek kaşığı limon suyunu da ilave ederek 2 su bardağı su ile 30-35 dakika bezelyeler yumuşayana kadar kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Ara ara suyunu kontrol ettiğim yemeğimiz pişti. Tüm zeytinyağlı yemeklerde olduğu gibi yemeğimizi tenceresinde soğuttuktan sonra servis tabağına aktardım. Bardağımızda az bıraktığım sızma zeytinyağını üzerine gezdirip limon dilimi ve dereotu ile süsleyip servis ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun derken çıktığım bu yolda beni yalnız bırakmayıp mutfağımı ziyaret eden tüm dostlara sevgi ve şükranlarımı sunuyorum.